Bu videomuzda metforminin yan etkilerinden bahsedeceğiz. Bu, insülin direnci için kullanılan diyabetik bir ilaçtır. Temelde reseptör hücrelerinin insülini daha iyi emmesini sağlar ve karaciğerin şeker yapmasını durdurur. Aslında leylak çiçeğinden, bir diğer adıyla keçi sedef otundan üretilmektedir. Bu bitki guanidin adı verilen aktif bir madde içerir. Bu, insülin direncine yardımcı olur. Ancak sorun şu ki daha da büyük bir yan etki olan laktik asidoza neden olur. Bu zehirli bir yan etkidir. Yorgunluk, halsizlik, kas ağrıları, nefes almada zorluk, kusma gibi şikayetleriniz olabilir. %50 oranında ölüm riski vardır. Dolayısıyla bu bir problemdir. Ancak metformin tüketmeniz doğrudan guanidin tükettiğiniz anlamına gelmez. Arada küçük bir fark vardır. Tam detayları bilmiyorum ama bu aynı şey değildir. Peki metforminin yan etkileri nelerdir? İshal, baş ağrısı, mide ekşimesi, mide krampları ve laktik asidoz. Metformin, Amerikan İlaç Dairesi tarafından kara kutu uyarısı ile işaretlenmiştir. Bu çok ciddi yan etkileri olduğuna dair bir uyarıdır. Bu yan etkiler nadir olabilir fakat yan etkileri geliştirdiğinizde durum kötüleşebilir. Bu nedenle birisi bu ilacı alıyorsa her zaman beslenme mayasından B1 vitamini takviyesi almasını öneririm. Çünkü şiddetli laktik asidoz 24 saat içinde B1 vitamini alarak tersine çevrilebilir. B1 laktik asidoza karşı korur. Şimdi sorun şu: metformin B1 vitamininin emilimini engeller. Eğer diyabetiniz varsa mevcut durumda metformin alıyorsanız zaten B1 eksikliği yaşıyorsunuzdur. Bu nedenle yan etkileri özellikle laktik asidozu azaltmak için B1 almanız ve bunun daha derindeki nedenini düzeltmek için sağlıklı bir keto ve aralıklı oruç diyeti uygulamanız gerekir. Ancak vücudumuzu iyileştirmeye ve bundan kurtulmaya geçiş yaparken mutlaka B1 vitaminini besin mayası şeklinde almalısınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızda yer alan bilgiler işinize yarıyorsa ve bunların bir faydasını görürseniz lütfen bunu yorumlara yazın. Teşekkürler.